Tükettiklerimizden hesap vereceğiz değerli dinleyenlerimiz. Peki diyor, o hiç kimsenin kendisini görmediğini mi sanıyor? Değerli dinleyicilerimiz, İnsan olarak yaptığımız her davranış mercek altında, kayıt altında, üstelik de Yaradan'ın görevlendirdiği bir şahidin ve bir sürücü ismiyle nitelendirdiği iki meleğin denetimi altında gerçekleşiyor. İnsanlar bilsin ya da bilmesin, insanlar görsün ya da görmesin. Medyatik olun ya da olmayın kardeşler. Hiç kimse sizin varlığınıza şahit olmasa bile şahitleriniz var, melekler ve Rabbiniz. Ardından Allah soruyor kardeşler. Ona iki göz vermedik mi? Bir dil ve iki dudak. Evet, bizden bahsediyor kardeşler. Tanım biz, yani insan. İki göz, bir dil ve iki dudak. Peki değerli kardeşlerimiz, sağ gözünüzün sol gözünüzden habersiz iş yapma ihtimali var mı? Yok. Alt dudağınızın üst dudağınızdan? Hayır. Dilinizin ne söylediğini bilmeme lüksünüz var mı? Yok. Siz size şahitsiniz değil mi? Biz de diyoruz ki size de bize de şahit olan bir Rabbimiz var. Öyleyse kardeşler, hani evde bir evcil hayvanınız varsa kayıt alırsınız. Akşama çocuklarınızla gülmek için. Ve hareketlerini çekersiniz. Çektiğiniz bir hayvan zaten sorumlu da değil kardeşler. Kamerayı bir göz gibi düşünün. Tek göz kayıt alıyor. Şu an benim karşısında konuştuğum ekran gibi. Dolayısıyla iki gözünüz neleri kaydediyor? Peki bu kaydettiklerinizin gerek bilinç dünyanızda gerek bilinçaltınızda nelere sebep olduğu üzerinde hiç kafa yordunuz mu kardeşler? Düşünün diyoruz. Sahi rüyalarınızın sadece bir eğlence, sadece bir korku ifade etmenin ötesinde anlam yüklü olduğunu hiç düşündünüz mü kardeşler? Bugüne kadar rüyalarınızı hiç ciddiye aldınız mı? Lütfen alın diyoruz. Hayatta bir ot, bir dağ, bir kertenkele, bir kuş, bir taş, Bir çamur bile anlamsız değil kardeşler. Her şeyin ama her şeyin bir anlamı var. Böyle olunca siz anlamlı anılar biriktirin, anlama anlam katacak sözler sarf edin. Çünkü bakın kendimizden capcanlı sıcacık bir örnek veriyoruz şu anda. Anlama anlam katacak sözler sarf edin dedik. Bir cümle kurduk, 4 kelimeden oluşan, her biri kaydedildi kardeşler. Tıpkı diğerleri gibi. Bu nedenle kardeşlerim, kayıt altındayız. Ağzımızdan çıkanı kulağımız duysun, kulağımız duymadan kalbimiz onaylasın ki kayda giriyor bilesiniz diyoruz. Hani elimizde data yok. Elimizde merkezde olduğumuza dair bir kanıt yok. İstediğimiz bilgiyi silelim. Olmamış burası, yenileyelim ama burada çok saçma sapan davranmışım diyelim. O halde kardeşler, gözün kaydettiklerinden, dudağın sarf ettiklerinden sorumluyuz çünkü Allah diyor ki biz ona iki yol, iki amaç gösterdik. Sadece iki kardeşler. Evet, sadece iki. Kötü ve iyi. Hangisindesiniz? Hangisinin adamısınız? Hangisine adanmışsınız? Sahi sizin size ait olan halleriniz, duygu durumlarınız, davranışlarınız, düşünceleriniz her yönünüzle hemen bir skalaya tabi tutulsa, sahi iyilerden misiniz, kötülerden mi? Bunu siz kendiniz için yapsanız, hemen bir kağıt alsanız ve önünüze sevdiğim huylarım, davranışlarım, alışkanlıklarım, sevmediklerim deseniz. Hiç unutmuyoruz, bir gün bir eğitimdeyiz. Kardeşler, hocamızın talimatı şu: 10 dakika boyunca yazacaksınız arkadaşlar. Hocam neyi? 80 yaşınızdan bugüne mektubu. Gülüştüler tabii eğitime katılan bizim gibi meslektaşlar. Çünkü bizden istenen 80 yaşa gitmişiz de oradan geriye bakıyormuşuz gibi kendimizi değerlendirmekti. Yalnız dedi kaleminiz hiç durmayacak. Duran oyundan çıkacak. Niye? Çünkü düşünmeden hızlı hızlı tak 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 yazacaksınız. Başladık. Bitirdik. O kadar ilginç sonuçlar çıktı ki kardeşler. Şimdi biz de size diyoruz ki kaleminiz durmadan. Hadi 10 demeyelim, 5 dakika olsun. Yazın bakalım. Eksileriniz mi fazla, artılarınız mı? Kendinizi övebildiniz mi yoksa yerden yere vuracak şeyler mi kaydettiniz? Kardeşler, bunu kimse görmesi gerekmiyor. Buruşturup çöpe atabilirsiniz. Ama zaten o yaptıklarınız farkında olsanız da olmasanız da kayıt altında olduğuna göre Sizi bugün, evet bugün 9. programda Temiz Akıl'da iyilerden olmaya, iyi yolda olmaya, iyi kalmaya, iyi hal üzere Allah'a kavuşmaya davet ediyoruz. Sadece sizleri mi? Elbette nefsimizi de. Çünkü bugün iyi olmamız, yarın da iyi olacağımızın alameti midir? Bize bağlı kardeşler. Bugün sizin kötü halde olmanız, yarın da kötü kalmanızın alameti olabilir mi? O da size bağlı. Çünkü kişinin sonucu gayretine bağlanmıştır kardeşler. Sorun kendinize. İyi olmak mı istiyorsunuz, kötü kalmak mı? Tercih sizin diyoruz.